Şimdi madem bakarsan bu çubuğun da bir ağırlığı var değil mi? İhmal demediğine göre G böyle duruyor. Şimdi diyor ki P'ye bağlayıp R'den desteklenirse. Yani iki tane soru çözeceğiz aslında. İkinci sorumuz da bizim şu. Tekrar çizmiş olduğumu düşün şöyle. Şurası gene menteşe noktamız. Bu sefer ipin buna isterseniz T bir ipi diyelim. Buna da T iki ipi diyelim. Malum gene G ağırlığımız da burada. Şimdi bakın ne diyor. Ben ipi buradan buraya alırsam ipin menteşeye göre torkunun büyüklüğü değişmez. Şimdi sen bu durumda ne yapıyorsun? İlk durumda şunu söyler miydim? Birinci durumda. G'nin torkunun büyüklüğü T birin torkunun büyüklüğüne eşit dedim. Sistem madem dengeli. Nereden tork aldım? Şuradan K'dan. Aynı şeyi burada yazsaydım. G'nin torkunun büyüklüğü ne olacaktı? T ikinin torkunun büyüklüğü. Ya mübarek G'nin torku değişti mi ki ilk duruma göre? Değişmedi. G hiçbir değişikliğe uğramadı. İyi, o zaman ipin de torkunun büyüklüğü değişmedi. Ama şimdi diyeceksin ki hocam ne oldu peki? Yani şöyle bir şeydi. Yani sen burada bunu açtığın zaman G çarpı iki T bir çarpı dört iken. Burada ne diyorsun? Bak G çarpı iki, bak sollar aynı oldu. Sağlar da aynı. T ikinin uzaklığı artık bir. O zaman T iki daha yakına geldiğine göre bak burası bir iken burası dört değil mi? O zaman bu T birin küçük, T ikinin büyük çıkması lazım. O zaman demek ki ipteki gerilme kuvveti arttı. Yani sen torkunu değiştirmiyorsun ama ipteki gerilme kuvvetini etkiliyorsun. Şimdi başka bir uyanıklıkla da tanışmamız gerekiyor. Menteşenin tepkisi. Şimdi madem birinci sistemde ben şurada T biri ne buldum? T biri G bölü iki bulurken ikinci sistemde T iki iki G buluyorum. Şimdi dikkat etmeni istiyorum. Şimdi burada bir G ağırlığımız var. İpteki gerilme ne çıktı? G bölü iki. Eksik sayılar menteşenin tepkisidir. Yani birinci durumda eksik sayı nereye doğru? Yukarı doğru. O zaman N bir tepkisi yukarı doğru G bölü iki iken ikinci sistemde dikkat ediyorum. İp gerilmesi kaç çıktı arkadaşım? iki G. iki G. G'si buradaysa eksik sayı aşağı doğru. O zaman menteşenin tepkisi aşağıya doğru G oldu. E, yukarı doğru iken aşağı doğru mu oldu? Evet. O zaman yön de değişti. Hatta değeri de değişti diyebilirim. Önemli bir soru. Bak bütün torkun özeti gibi bir soru.